Ne yapacağız? Karşımızda Sett. Ignite Sett. Bir de Hortlak Sett. Bu neymiş ya?
Sett support değil mi?
Sett support. Bir dakika lan.
Gragas var karşında.
Ha, tamam oldu şimdi. Şişko varsa daha iyi ya. Takılırız.
<laughs>
Şişko bizi biraz döver gibime geliyor ama gene okeyiz ya. Keseriz.
Aha, Sett gelmiş karşına.
Sett burada. Ne yapıyor lan burada? <laughs> Şişko o zaman sizin karşınızda kanka.
Olsun. Daha iyi.
Değil mi? AP eksi de ona göre uzun takasları kazanıyorsunuz. Ama E'si falan çok vuruyor Kog'Maw'ın, haberin olsun. E'si, ultisi aşırı vuruyor kanka. Ben oynadım. Çok da zevkli. Siri niye çalıştı lan? Bu ne yapıyorsun oğlum sen, salak mısın ama?
Eyvallah. Sıkıntı yok.
Siri çalıştı lan. Ne yapıyor ki bu, ben anlamadım. Adamdan böyle böyle şey alacağız arkadaşlar.
Onlar iki olacak.
Güzel.
Beni zaten kesemeyecek. İstediği kadar adam vursunlar.
Üçüncü wave'i de yetersek.
Neymiş <laughs> harbiden bu? İyi ki Ezreal aldı ya.
Güzel. Çok güzel şu an ya lane'im. Ananı avradını. Onu da alsaydım var ya.
Sen bir dikkat et şu an.
Aynen çıkacağım zaten ya. Fena vuruyor değil mi Kog'Maw?
Bomba değil ya.
Arkadaşlar grab salıp duruyoruz. Aşırı OP yani şu an. Canımız oldu bir kadar, dikkat ettiğiniz üzere. Ediyor musunuz dikkat bilmiyorum ama. <laughs> İyi. Ignite'ı var. Onun için biraz korkmamız lazım. W'm var, o yüzden biraz şeyim. Şimdi base'imizi atacağız. Güzel.
Pislik. Ölüm beni tehdit.
Şu an beni o kadar çok kesmek istiyor ki. Bir tane daha ağzına vurduk. Ben base atayım ya burada. Kanka sen bir şey yapamayacaksın ki.
Deniz kin tutmaz. Ama ben tutarım.
Oğlum 16 farm lan bizim adam.
Kim o?
Ezreal.
Çok az.
Adam 40 farm yaptı lan. Niye farmlara vurmuyorsun oğlum?
Söyle de vur de. Bu adama dive atmamız lazım ya. Of.
Gemimle birlikte.
Bak bunu kes ama. Hiç alakası yok bu Caitlyn'le bu adamın ya.
İşte kara göründü.
Oğlum bu adam çok kötü lan.
Ultiyi keşke buraya ataydın.
Ben bilmiyordum ki bu kadar basit ölecek. W'sunu falan basabilirdi bu arada. Basmadı hiçbir şey.
Kesin senin tarafa doğru geliyor, haberin olsun.
Gördüm gördüm. Ben bir plate alıp çıkacağım şimdi.
Sırtını dönersen bıçak.
Çıkıyorum.
Denizde insan kadar haindir.
Kapışma ya, çık. Buraya SS ama işte.
Tedbiri elden bırakma.
O iki tane.
Sefalet nedir bilmiyorlar.
Ben kaçayım buradan. İyi, Wave bana geliyor. Çok kötü demeyeceğim.
Onların ödülü acı dolu bir ölüm olacak.
Kanka o lane'de dileneceksiniz ya. O lane dilenme lane'i bu arada söyleyeyim.
Fıçıları getir. Hesap soracağım. Nefret çocukça bir kelime.
Oyunu kaybedin canlarla.
Yok, kaybetmeyiz.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Ezreal bir şey yapamıyor, dilenemiyoruz ki. Bok gibi oynuyor.
Allah Allah. Minyona Q atacak sadece ya.
Atamıyor.
İhanet açık yaraya basılan tuz gibi.
Al bunu.
Onu nasıl değdiremedik ya?
Sence sabırlı
Ben mid'e gidiyorum ya. Lee Sin burada.
Oğlum bu ne yapıyor lan?
Ha sen neredesin? Şuradaydı lan, şuradaydı.
kifayetsiz kalır.
Bu adama bir dar.
Ultisi yok.
Bu adama dar. <laughs>
Kimse gelmeyecek. Bekleme oraya. Bizim adam daha girdi yine.
Ben çıkayım buradan ya. Sıkıntı burası. Oğlum ne oluyor lan?
Orospu çocuğu şu. Adam da burada oynuyor. Bak hala burada da gelsene.
Gank mi yedik? Gank yemişiz. Okey, TP'miz var daha.
5 dakika ya. Hadi ne zaman keseceksin?
Hiçbir şey şansa
Ölmedi mi la?
Köpek ya. Köpek orospu çocuğu ya.
Ne lan bu böyle? Sürekli gank yiyoruz. Anlamadım ben. Neyse gene minyon kaybettiler. Okey diyeceğim. Geldim.
İntikamım
Geldim kanka. Var mı lan bir şey? Çok iyi. Tamam, ben buradan bu kuleyi de alırım.
Ne? Tek başına oynasın ya.
Hı? Aynen tek başına takılsın ya.
nefretimi
Mide gir mide.
Oğlum bu adam aşırı kötü. Bu oyunu vermememiz lazım ha.
Ama kötü olmasa önemli değil. O her türlü iş yapacak o adam.
Yani o da var. Tank itemi çıktıktan sonra.
Sen bot lane'in haline bak.
İlk kuleyi ben alayım da.
LeBlanc
Aldım ilk kuleyi. İpnenin evlatları.
güzel.
<laughs> İlk kuleyi de ben aldım kanka.
Çok güzel. LeBlanc.
Çok güzel. Bu kadar ya. Aptal olsa nasıl oynanacağını bilir oyunu ya.
Lağım farelerine asla güvenme.
Gank mi yiyoruz gene?
Sana geliyor.
Pislik.
<clears throat>
Yokluğuma
Şu şeyi mi alsak? Bak ben burada güçlüyüm. Gelse ya. Buraya geleni öldürürüm ben direkt kanka. Aşırı güçlüyüm.
kimseye insaf etme.
Şunu alalım. Ha bak logo.
Oğlum adam alıyor mu?
Ya abi ya. <laughs> Alamamış.
Hesap soracağım.
<laughs> Bunu niye almıyor?
Nadiren unuturum.
Çünkü embesil bir orospu.
Asla affetmem.
Alsa var ya çok güzel goldu var. Şey goldu diyorum. XP'si var.
Oğlum gelsenize bunlar böyle oynayacak mı?
Tamam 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 oğlum alacağız alacağız dur. Bekle dalsınlar bir. Ultisini kullandır ona.
Ezri nerede?
Hepsi bana dalıyor kanka. Bot lane gelmeseydi keşke ya. Kaçabilecek miyim? Okey.
Ya bunlar tekle birbirini aslında ya. Tekle işte birini. Damage yemez. Öldü herif ya.
Ben çok güçlüyüm ama bir işe yarayacak mı bilmiyorum kanks.
Ölüler denizi dönüşümü belirleyecek.
<laughs>
Şişko ne yapıyor orada?
Girelim ya.
Var mı ulti multi bir şey?
Ulti 3 saniye.
O zaman olmaz.
Tuzlu sularda yeniden doğdu.
Oğlum bu adam tutular.
Bu ultisini atsın bu arada çok şeye gidiyor. LB ne yapıyor?
Beni geri gönderdi.
Ah be oğlum.
Ananı. Su sandım ha. Beklemedik diyor. Evet.
<laughs>
Biliyoruz orada olduklarını ya. İşte ya.
Oo. Dikkat et arkasında adamların. Ölme lan. Aa güzel.
Mami buraya bak.
Şuna. O da olur. Güzel güzel. Çok flash gitti.
Drake var bir de üzerinde bedava.
İnsafım gemimle birlikte.
Oğlum Kog'Maw ne yapıyor orada abi? Dikkat et.
Vuruyor kanka adam. <laughs>
Nerede o?
Ne?
Tamam gitti.
Fıçıları getir.
Yardım etsene şuna.
Kanka ne edeyim Allah'ını seversen ya. O ejderi alamıyorsa da oyunu bıraksın.
Sen bıçağı
Hani
Ezine diyorum.
yersin.
Şimdi tut midi midi. Al fakirim.
o ejdere vuramıyorsa.
Patlıyor. Pislik.
Şey almayı unuttuk ya.
Güzel.
İnsan kadar haindir.
Totem alın birer tane sizde.
Alıcı yok, alıcı yok, sakin ol.
Bir daha. İhanet açık yaraya basılan tuz gibidir.
Haydi aldık. Hayırlı uğurlu olsun takıma. <laughs>
Sence sabırlı birine mi benziyorum?
Benim şu an imkanı yok, kesemezler.
Seni keserler. Niye kesemesinler? Aman Allah'ım.
Cesetler yığılınca gemiler kifayetsiz kalır. Hesap soracağım.
Şuraya bakın, keselim şunları ya.
Rezil
Bakarım ben oraya, haberin olsun.
Zoom. Kafaya.
Helal sana lan.
<laughs>
Ben burayı alıyorum.
bilirsiniz ama ruhumu asla.
Baron.
O da olur. TP'm var. Ben her yere gelebiliyorum şu an.
İşte kara göründü.
Bence gelmelisin, sen bilirsin de.
Elden bırak.
Yok gelirim gelirim ben zaten.
Cesetleri cehennemden taşıyacağım.
Şöyle bir base'de bekleyeyim.
Tuttum bunu.
Oy adamlar ne yaptı öyle lan?
Fıçıları getir.
Ezi sen.
Biliyor beni burada ya.
Ya benim olacaklar ya da yanacaklar.
<laughs>
Pislik.
Ahri'de R yok kanka.
Bilgewater yolunda önüme geleni keseceğim.
Lan bana
2.5K param var. He?
geliyorlar.
Daha güçlü döneceğim.
Ben buraya bir tık daha iter öyle base atarım.
Ölümüne.
Yani. R'siz bir geleceğim ben, bakıyorum sana.
Gelecek misin?
İntikam
Ya orospu çocukları artist yapmayın.
Bakıyoruz sana, haberin olsun ha.
hiçbir şey için
Lan baba ne ya?
Şu salak ne yapıyor?
Tek başına takılıyor işte.
Takılamaz, öyle bir şey yok.
Pislik. Hesap soracağım.
<laughs>
Bilgewater'dan merhamet bekleme.
Ben mid kuleyi de alayım. Sett var ya aşırı kötü lan.
Oradan hiç ayrılmıyor.
Alevler nefretimi körükledi.
Güzel. Oyunun bittiği yer buraya.
Daha çok kan dökeceğim.
İzin vermem.
<laughs> Helal lan sana. <laughs> Adama dokunamadılar ha. Döndün mü?
Kolay kolay can vermek yok.
Güzel. Çok güzel. O adam flash'ı önemliydi.
Ah be ulti attı ya. Ahri'de ulti yok şu an.
Güzel. Hiçbir bokları yok şu an burayı korumak için. Çıkalım. Ne yapıyorsun lan orada?
Farelerine asla güvenme.
Gelmeye... Ha, kule var, sen öldün ya. Yapacak bir şey yok kanka. <laughs> Geçmiş olsun.
İştahlandım ya bir an. <laughs>
Alışla döneceğim.
Çok gaza geldin orada. Ben bu farmı da yeterim baba. TP var zaten. <clears throat>
Baron baron.
Kimseye insaf etme.
Barona gitseniz de aslında en azından adamlar... Gidiyor musunuz?
Ne var? Redini al var redini.
Hesap soracağım.
Ben buradan kaçayım şimdi.
Nadiren unuturum.
3 kişi sende.
Asla affetmem.
<laughs> Yakalayamaz inşallah. Dur bakalım kaçacak.
Ne gelmiş oraya?
Ne?
Nesin de gelmiş oraya?
He, niye alınmıyor? Aldınız, okey. Flash'ımı atacağım gibi ama. Hala niye kovalıyor bu beni? Keseyim mi ben bunu?
Kimse yok.
Deli midir nedir lan bu?
Ne yapıyor lan Bahri?
Ne bileyim, adamlar sürekli ultisi var var.
Ultisi yok mu?
Geldi onun ulti. <laughs>
İyi neyse yine kullandırdım ultiyi.
İyi iyi. <laughs> Ultisi olmaması ölmesiyle eşdeğer ya.
Benimki 60 saniye.
Gitmeyeyim mi daha ben burayı?
Ama şuna bak şuna. Oraya doğru yürüyorlar şu an.
Tuzlu sularda yeniden.
Biz de yürüyoruz.
Oğlum flash'a bak adamın ya. Ne oluyor orada?
Beni geri gönderdi.
Buraya bakan var mı?
Gelin gelin. <laughs> Şuna bakın şuna şuna.
Kaç lan? Oha! <laughs> Adama sadece Q attım lan.
Hı. Ya beni kesemezsin, uğraşma ya.
Tek attık adama. GG. Oo, güzel video çıktı kanka.
Hı. Çar güçlü ya.
Siz botta vurdurdunuz ama başta.
Ben vurdurmadım oğlum.
<laughs> Gençler, siz de maçı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Ezil bok gibi rezil bir oyuncu.
Seviyorum sizi. Kendinize güzel bakın.
Bir de